Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına? Yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, yeni mi geldim aklına? Şimdi gönül verem hasta, yıllar yılı koydun yasta. Şimdi gönül verem hasta, yıllar yılı koydun yasta. Ecel çırak ölüm usta, şimdi mi geldim aklına? Yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Şimdi sen.